Peki arkadaşlar, şimdi de isterseniz e, bu zamanı cümleler üzerinde tekrardan e, hatırlayalım. In this part, Mary makes predictions about her future. Write sentence using the phrases below. Bu bölümde e, Mary geleceğiyle ilgili tahminlerde bulunuyor ve biz bunları e, cümle şekline getireceğiz. Burada verilen cümlecikleri e, resimleri de dikkate alarak cümle şekline getireceğiz. Peki arka resme göre bakalım Mary ile ilgili nasıl bir cümle kurabiliriz? Have an excellent job, have a happy family, get married in my thirties, be retired in my fifties, graduate from a good university in my twenties, buy a house in a peaceful countryside, have an expensive car, make a lot of friends in my office. Peki bunlara baktığımız zaman e, harika bir iş sahibi olmak, mutlu bir aileye sahip olmak, otuzlarında evlenmek, ellilerinde emekli olmak e, ve yirmili yaşlarında iyi bir üniversiteden mezun olmak e, ve kasabada huzurlu bir ev satın almak. Diğerine baktığımızda pahalı bir arabaya sahip olmak ve en sonda da e, ofisinde çok fazla arkadaş edinmek şeklinde cümlecikler görüyoruz. Ve tabii ki gördüğünüz gibi etkinliklerin arka planlarında da e, resimler görüyoruz. Birinciye ne getirmemiz gerekiyor? O zaman evle ilgili olan cümleyi buraya yazabiliriz. Peki bunu nasıl yazacağız? Öncelikle I guess şeklinde bir kullanım var. Tabii ki buradan neye dikkat ediyoruz? Hemen neyi hatırlıyoruz? Will ile ilgili olan durumun içerisinde beklenti, umut, tahmin, inançlarımız, e, bununla ilgili durumların olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Şimdi burada da Mary bu durumla ilgili tahmini I guess demiş. Cümlemizi oluştururken hemen I guess'ten sonra I şeklinde öznemiz başlıyor ve biz oraya ne getireceğiz? Tabii ki I will. Will. Daha sonra arkasından evle ilgili olan e, cümleciğimiz neredeydi? Buradaydı. Buy a house in a peaceful countryside. Peki buraya aynen o cümleyi yerleştirmemiz gerekiyor. I will buy a house in a countryside.
Excuse me. Bu şekilde cümlemizi e, yazıyoruz. Bakalım doğru yaptık mı diye. Şuradan kontrol ediyorum. Ve cümlemiz doğru şekilde yerleşmiş oldu. Peki ikinci cümlemiz için ne olması gerekiyor? Biraz daha hızlandıracak olursak I believe diye başlayan bir cümlemiz var. I believe diye başlayan bu cümlemiz için yapacağımız şey I believe, inanıyorum ki ve bakıyoruz e, elinde sanırım iş dosyaları var. Bu durumla ilgili ne diyebiliriz? Bakalım karşımıza ne çıkıyor? I believe I will have an excellent job. Tahminimiz doğru. Demek ki işle ilgili e, bir durumunu bize ifade eden cümlemiz. Ve dikkat edelim tekrardan yine yukarıdaki cümleciyi aşağıya getirirken öznemizden sonra will yardımcı fiilini mutlaka yerleştirmemiz gerekiyor. Üçüncü resme baktığımızda arkada mutlu bir aile görüntüsü görüyoruz ve bu durumda buraya getireceğimiz şey tabii ki have a family ile ilgili cümlemiz have a happy family olması gerekiyor. Umuyorum demiş. Tabii ki yine bu gelecekle ilgili umutları, tahminleri ve mutlu bir ailem olacağını umuyorum şeklinde cümlemizi yerleştiriyoruz. I hope I will have a happy family. Ve bu şekilde e, cümlelerimiz yerleşiyor. Diğer resmimize baktığımızda arka planda arabayı görüyoruz ve tabii ki have an expensive car cümleciği buraya yerleşecek. Ne diyor? Probably, muhtemelen. O zaman yerleştirelim. Probably I will have an expensive car cümlesini buraya yerleştirmemiz gerek. Kısa yolla göstereyim. I will have an expensive car cümlemiz bu şekilde yerleşti. Beşincide ise arkada bir ekip görüyoruz. Herhalde bahsettiği az önce cümlelerdeki birçok arkadaş edinmiş olma cümlesi. Make a lot of friends in my office. Make a lot of friends in my office. Ne yapacağız? I predict. Tahmin ediyorum ki I will make a lot of friends in my office. Tahmin ediyorum ki ofisimde çok fazla arkadaş edineceğim şeklinde cümlemizin yerleşmesi gerekiyor.
Altıncı resmimize baktığımızda kep atan ya da kepi kafasında bir e, kız görüyoruz. Ve burada cümlemiz ne olacak? I think diye başlamış. Burada da bence diyor. Ve bence dediği cümlenin devamını üniversite mezuniyetiyle ilgili getireceğiz. Neredeydi o? Graduate from a good university in my twenties. Bunu cümle şekline getirirken graduate zaten bizim fiilimiz, mezun olmak anlamında ve I think I will graduate from a good university in my twenties şeklinde cümle haline dönüştürmemiz gerekiyor. Peki yedinci etkinlikte, yedincide baktığımızda e, gelinle damat görüyoruz. Evlilikle ilgili cümlemizi buraya yerleştireceğiz. Get married in my thirties. I hope, umuyorum ki demiş. I hope I will get married in my thirties şeklinde cümlemizi yerleştirmemiz gerekiyor. Son resmimizde ise gördüğümüz gibi emekli bir e, resim, emekli olmuş bir kişinin resmi var. Çiçekleri suluyor. Demek ki zaten son geriye kalan da bu. E, neydi? Be retired in my fifties. I think I will be retired in my fifties şeklinde cümlemizi tamamlamamız gerekiyordu. Bunlar klasik çalışma e, şeklinde yapabileceğimiz etkinlik tarzları. Aynılarından kitaplarımızda mevcut. Tamamlamanızı rica ediyorum. E, ve tabii ki bir de bunların e, soru örnekleri olarak deneme sınav tarzında çoktan seçmeli olarak karşımıza çıkanları var. Şimdi birkaç şekilde de onlara e, bakacağız. Birazdan onlarla ilgili çalışmamızı e, göreceksiniz. Peki şimdi bir de e, deneme sınav örnekleri üzerinden e, devam edelim. E, beşinci sorumuza bir bakalım. Will bizim karşımıza tabii ki sadece öyle ezber cümlelerle çıkmayacak. Biz bunlarla farklı çalışmalar yapacağız. Çünkü Dreams ünitesinin içerisinde hayaller ünitesi söz konusu olunca birçok tahmin, birçok hayal, birçok geleceğe dönük umutlarımız e, söz konusu oluyor. Ve bu ünite kapsamında da bunu biz bir deneme sınavına döktüğümüzde karşımıza çok farklı soru çeşitleri çıkıyor. Yeni nesil soru tarzlarında ise karşımıza okuma parçası, grafik yorumlama, e, diyalog tamamlama, okuduğuyla farklı yorumlar elde etme, dikkate dayalı, yoruma dayalı, ünite kelimelerine dayalı bir içerikle karşılaşıyoruz. E, ve bunlardan birkaç örnek göstermek istiyorum. Diğer kısımları ise tabii ki konuyla ilgili öde- ödevlendirmeler olarak e, ben size gerekli bilgilendirmeleri aktaracağım. Ancak şu anda soru örnekleri üzerinden e, gidelim.